Evet, sonunda beklediğiniz video geldi. Evet, mükemmel. Alkış. Çakma oyunlar gelsin diyordunuz. Hazır yarın okullar açılıyor. <laughs> Geçen sene yaptım, bu sene de yapacağım. Siz okula giderken ben burada yatacağım. Yatak gözüküyor mu? Yorumlarda en çok bu oyun isteniyordu. Bildiğiniz CS'nin aynısı diyorsunuz. Hatta yorumlarda burada hepinizin yorumunu kaydediyorum, evet. Ha bu arada 3. bölüme özel bir like atıp abone olup bir hype puanı basmayı unutmayın. Hype puanına basmanız videonun daha çok kişiye önerilmesini sağlıyor. Artık güzelce bir yükseltelim şu kanalı ya. Ne alırlar? Oha. Harbiden CS... Oğlum CS mapleri lan bunlar. Ve Dust 2'nin A, B, A bir tane daha var. Lan ne diyeceğimi bilemedim. Oyun bug'a soktu beni. New Desert'de oynayalım bakalım hadi. Oyun modları da mı var? Başla. Hadi gidelim. Lan bizim adamlar... Aa, bizim adamlar öldürmüş. Ne yapıyorsunuz? Aa, kazandık. Helal lan size. Ve biz niye CT başladık? Oha, bıçak da satın alabiliyoruz. Ama para yok. Zırh alalım. Bir de güzel bir pistol alalım. Aha. Auto aim lock var lan. Otomatik kendi de ateş ediyor. Abi yine kazandık. Abi bu winner'lık yordu beni ya. Ve biz niye sürekli T ya da CT'de doğuyoruz? Aha, ne silah alsam? Aha, okey. Çekilin lan. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Oğlum niye buraya araba çekmişler lan bu arada? Şurada olsaymış ya araba. Vur şunu da. Aha, ikinci killimizi de aldık. Şunu da vur. Şunu da vur. Ef. Kaç killimiz var? Oha, 7 kill almışım lan. Nereye gidiyoruz? Niye bu tarafa gidiyoruz? Short'u mu basacağız? Oğlum adamlar basbayağı bildiğin CS yapmışlar lan. Oğlum bu Valve bunlara telif atmıyor mu? Aha, vur lan şunları. Oğlum öküz gibi sprey yapıyorum lan. Bak bak bak. F. Kolaydı. Sen ne ara geldin? Aa, bizim adamlar ölmüş. Gelin lan buraya. Bura nereye açılıyor lan bu arada? Şimdi dikkatimi çekti. Ha? Oha. Okey abi. Bana uyar. Ve botlar niye çok kötü? Çok oyunculuğa girelim lan bir de. Bu virüs mü yoksa bir şey mi sıkıntılı? Aa, bunlar hile. Oğlum bu oyunda da hile kasmayın lan. Oğlum kaç tane bomba attı lan? Ha? Oğlum hile mi lan bu? Aa, hileci geldi galiba. Ha? Oğlum ben nereden ölüyorum? Aa, arkadan gelmiş. Yok abi, bu oyunun online'ı farklı bir dünya. İkinci oyunumuz. Bu daha da CS'ye benziyor lan. Bu oyun da yorumlarda çok isteyen olmuştu. En azından oyun farkında. Botlar klasik, harita seç. Oha oğlum adamlar utanmamış. AWP, Deagle, Lego falan da var. Oğlum manyak mısınız lan? Bu kadar da çalmayın lan. Oğlum bildiğin source almış bunlar. Aimlock var mı bunda da? Yok.
Aa. Marvin. Ne yapıyorsun lan? Aa, teröristler kazandı da lan bu menü de aynı. Oğlum adamlar çalmış lan. Köpek gibi çalmış hem de. Aha geldi. Gel lan. Abi niye ölmüyorsun? Aha bir kill aldım. Aha vallahi bir kill aldım. Neredesiniz lan? Oğlum hepinizin aklını alırım lan. Hadi. Şu adamı indir, şu adamı indir. Aha. Ya hayır ya. Ben öldürecektim. Abi oyunlar çok kötü. Üstüne emülatör uyumlu olmamaları daha da kötü. Son adamı ben alacağım lan. Lan. Abi şansım yok. Bir de Dust 2'ye bakmak istiyorum. Kesinlikle vardır. Dust. Yok mu lan? Aa, Dust'ı çalmadıysanız ben sizin kafanıza sıçayım. Oha, taştan Dust 2. Tabii ki de. Adam var mı? Adam niye yok? Bot da eklenmesi gerekmiyor mu? Aa, Dust 2'nin kendisi de var. Okey. Dust 2 aynı. Dust 2 aynı. Heh, takım geldi, tamam okey. Oğlum menü de aynı. Lan menü de aynı. Oğlum bu kadar çalmayın lan. Ve siz nasıl silah aldınız abi? Benim param yoktu. Ha. Ver lan. Adam ol. Ver lan o silahı da bana. Hadi bakayım. Utanmadan bir de ağır makineli almış ya. Hadi bakayım. Abi Dust 2 olunca yargı dağıtıyorum. Yapacak bir şey yok. Ben normal CS videosu mu çeksem ya? İzler misiniz? İzlerim diyenler nah izlersiniz. İki tane çektim, neredeydiniz lan? Bu oyun tam şey. Anne CS source alabilir miyiz? Oğlum evde CS source var. Evdeki CS source'lu. Aha. Lan. Evet. Duvardan geçiyor dendi bana. Oğlum buraya adam girdi. Aha neredesin lan? Çapraz basmadığı için aşırı sıkıntı çekiyorum şu anda. Aha. Gel lan buraya. Orası geçiriyor mu? Abi rakip nerede? 2 saattir birbirimizi arıyoruz ve adamlar benden kaçıyor. Aha kaçma lan kaçma, gel çatışalım, kaçma ne olur. Kaçma lan. Nereye gidiyorum ben anlamıyorum ki. Aha. Aha ikinci kill. Hadi bakalım. Üçüncüyü de öldürüp yargı dağıtalım hadi. Ama üçüncü nerede? Allah bilir nerede. Hadi bakayım. Oğlum ölümünü oyunu çalmışlar lan. Harbi diyorum, ölümünü oyunu çalmışlar. Sıradaki oyun. Sıradaki oyun hakkında hiçbir fikrim yok abi. İnternette buldum aldım. Sıradaki oyun hadi açıl. Kanka açılacağım mı? Zahmet edip vurmam lazım herhalde. Ha, seviye sistemi var. Okey. Severiz. Geliyorlar mı yine? Yes.
İlk iki seviye çok zordu. Üçüncüye de başlıyoruz. Çok merak ediyorum. Acaba oyun bana ne zaman ihtiyaç duyacak? Aa, başka silahlar da mı var? Oğlum oyun hiç aim gerektirmiyor ha. Kolsuz arkadaşlarınız varsa bu oyun tam onlara göre. Ya çık abi, bu oyun ne böyle ya. Dördüncü oyunumuz. Evet, inşallah artık düzgün bir şey bulabilir. Kayıt mı olmam lazım? Mirage lan bura. Dust 2 lan bura. Tanıdık geldi. Yine Dust 2. Nuke. Hatırlamıyorum. Hadi Dust 2'de oynayalım hadi. Dust 2'den zarar gelmez abi. Dust 2'den zarar gelmez. Abi. <laughs> Oyun aşırı kötü. Oyun aşırı kötü. Abi grafikler berbat. İkonlar piksel piksel. Ve hiçbir şey yapmama gerek yok bu oyunda da. Salak bombayla kendini mi öldürdü? Abi şuradan ikidir bomba atamıyorlar ha. Sen ne yapıyorsun lan? Arkalıyorlar mı? Aha, arkalıyorlar. Ve nedense bir mermimiz var, o da hiç bitmiyor. Abi çık, kaç yılından kaldı bu oyun ya. Counter Strike Offline. Ha? Abi bu oyun da aynı. Bu oyunda en azından üzerimize koşuyorlar. Ay yine reklamı çıkıyor. Sizin ben reklamınıza. Dördüncü bölümü de ister misiniz? Oyundan çok başlık ilgimi çekti. Adam örümcek oyun atıcı az MB. Lan bunu yazamayan adam nasıl kod yazıyor hala anlamıyorum ya. Aa, Türkçe yok. Bu ne lan? Oo, seviye özelliği de var. Uf. Lan. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ne yapıyorsun lan? Abi gidiyordun ne güzel işte. Aa, yine geldik. Öyle lan hepiniz. Ya GTA 5 modu değil mi bu? Adamlar bunu oyun diye pazarlıyor mu cidden?